Arkadaşlar e, bugün sizlerle tavuklarımızı çekeceğiz. Bahçemizi de göstermeden önce like'a tıklayın lütfen. Aşağıdaki abone butonuna da. Bahçemiz bu halde şu an. Gör, gördüğünüz gibi tavuklarımız. Şuna bir bakın. Düttür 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 düt. Arkadaşlar abone olmayı sakın unutmayın. Ya. Bir milyon aboneye ulaşmak istiyoruz. Bir, çok tatlı değil mi? İstiyoruz, tamam mı? Bir de bolca yorum yazın, sahibimiz üzülüyor bak. Hı. Su iştahım kaçtı. Denk de içeyim bari. Hay ya Rabbim. Şuna bir bakın, şuna. Bakın. Dıttır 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 dıt. Çok komiksin. Oradan günlerce kalkmıyor bu. Yumurtluyor olabilir mi? O. Nerede bu? Ha, tamam. Aha, affedersiniz de parmağım gözüktü.